Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir Sub Tycoon bölümündeyiz. Bugün sizlerle beraber Sub Tycoon'da neler yapacağız? Şehrimizi geliştireceğiz. Şu an ben adamımızı bayağı geliştirdim. Yüzde kaç veriyor bakayım hemen. 9 trilyon veriyor. Tamamdır. Şimdi 9 trilyonla neler yapabiliriz? Şuraya bir şey gelmiş. Bir dakika, videomuzu durduracağım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya bir şeyler yazmışlar işte. Şu kedi geldi. İstemiyorum ya. İstemiyorum dedim. Tamamdır. Şimdi lokantayı yükselt. No, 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 no. Şimdi şunu çarpı 100 yaparsak. Aç diyor. Bayağı istiyor. Yine bir şey var. Kesin altın. Birinci gün, birinci gün, birinci gün, break. Şimdi break'i 100 bin, bin, ay 150 binini geçmeye çalışacağız. Şimdi videoda hiç altınları yapmadım. Toplamadım. Çok hızlı tıklamaya çalışıyorum. Dilim dönmedi. Yarısını falan götürdük işte. Kaç altınımız var? İnşallah bayağı boldur. Çünkü neredeyse köşelerden köşelerden bitti. Hızlı kazından ben hızlı topluyorum. Kaç K? 100K ilk kez. Uuu, bayağı gelmiş. Tamamdır. Bir dakika, videomuzu durduruyorum. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Geldim. Şu an 206K var. Break'i geçmeye çalışacağım. Kroken 200K yapabilir miyim? 10K. Çarpı 10 da şimdi. Dıdırıttın. Eğlence kulesine yeni bir şey getirmişti. Hayır, banka yükseltmesi kötü oldu. Gerçekten de kötü oldu. 8K'dan 34K'ya çıktı. Ondan sonra 100. Oh, deve, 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 deve.
Lokanta kim bilir kaç isteyecek. 18. What the fuck? Şimdi arkadaşlar Top Tycoon gelmeyecek sırf. Sadece Top Tycoon'u bir seri yapacağım. Sonra noktalayacağım. Arada işte oynayabilirim. İnternet çok az çekiyor. Ne vereyim, ne vereyim, ne vereyim. İşletme seçmedim. Bunu hangi işletmeye yatırım yapmak istiyorsun? En karlı olanı seç ve en harika bir ödül kazan. Aa, ben şerme. Eğlenceyi seçmişim. Toplam bir elmas. Keşke 1500 elmas gelsin. 9 trilyon. Galiba şuna göre oluyor net varlık. Bat 11 trilyon. Topla kardeş, topla topla. Ta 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 ta. Kaç istiyorsun? 2.13. Para da verdi. Aa, otomatik yapılmış. Bat. 13. Ağlar çok hızlı artıyor. Dokunmam lazım. Bir dakika lan. Ben bunlara Midas'ın dokunuşuyla bakalım nasıl olacak Midas'ın dokunuşuyla. Artık yani yetmiyor artık. Artık yani adam kamyonla geldi ya. Bekleyin. Şunları toplasın. Midas'ın dokunuşunu yapacağım. Topla kardeş, topla topla. Bir de iki seviyelik şeyimiz var. Onu yükselttim. Video dışında. Şu reklamlar neden çıkıyor? Kaç veriyor ha? 131 trilyon. Güzel <laughs> güzel. 132 trilyon diyelim. Bir bakıma. Çünkü 39. 20'nin altındaysa 131, 20'nin üstündeyse işte 132. Yine de dokunalım, 13 trilyon. Vay be. Vay be. Ve şarj azaldı.
Bu dünya beni sevmiyor. Çünkü şarjım az. Neyse, devam edelim. Dediğim gibi sırf Minecraft videosu gelmeyecek ve Rekonto ne? Rekonto ne? Lokanto. Ay, konuşamıyorum. Lokanta bir kat daha yükseldi ama şu şöyleyken bu neden böyle oldu? 10 trilyon bana neden bunları yapıyorsun? 10 trilyon. Arkadaşlar burada vlog gelecek dedim ama kamera kırıldı. Ardından telefonu evde unuttum. Ben de vlog çekemedim ama yani bir daha arkadaşlarla buluşursak vlog gelecek. Şu reklamlar neden çıkıyor? Videomuz 6 dakika olmuş. 10 dakikada keseceğim. Ay, bitecek. Şöyle şöyle. Tıpkı Tycoon'da da artık yapacak bir şey kalmamaya başladı işte. Bırakacağım yakında ama ikisi şeyden olmaz. 534 AB'ye bankayı yükseltebiliyormuşum. Orada tablet de var. Tabletten de video çekmeyi düşünüyorum. Ama yani kameraya alıp telefonu bir yere sabitleyeceğim. Ve kamerayla siz o videoyu, tablette yaptığım videoyu izleyeceksiniz. Ama parmaklar gözükecek. Çünkü tabletimde Mobizen yüklenmiyor. iPad'ime. Bir dakika, videoyu kesiyorum. Neyse, bu kadarlık yeter. Bugünlük yeter 7 dakika bizim için arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.